Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün uçma parkurundayız. Epeydir gelmemişiz ha. Vallahi çok olmuş. Çok da serimiz var, parkurumuz var. Ve bugün ise pahalı lüks arabalar bizlerle. Tamamı lüks, tamamı pahalı. Rolls Royce'un Wraith modelini görüyorsunuz. Pembe renkte çok güzel duruyor gerçekten. Burada Hyundai'nin Sonata'sı var. iki bin yirmi model. Jaguar X E ve burada ise Mercedes E altmış üç. Gerçekten çok güzel bir arabamız. Hemen bu tarafa geçelim. Burada Audi'nin R S beşi var. Muhteşem hızda. Nissan üç yüz yetmiş S, B M W M üç ve son olarak Toyota Crown. Gerçekten çok güzel arabalar arkadaşlar. Tamamı lüks ve tamamı pahalı. sekiz arabamıza bugün uçma parkuruna geldik. Hazır mısınız? Uçacağız bugün. İşte Batman'le başlıyoruz. Mercedes E altmış üç karşınızda. A M G hem de görüyorsunuz arkadaşlar. İç tasarım, kokpit muazzam güzellikte. Gerçekten çok güzel diyebilirim. Bayağı da bir iyi duruyor. Bakalım nasıl olacak? En uzağa uçan kazanır. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Bu uçma parkurunu çok seviyorsunuz bu yeri. Ee, bayağı bir iyi olacağını düşünüyorum. Şu an için Batman çok hızlandı diyebilirim sizlere. Mercedes E altmış üç ile yardıra yardıra gidiyor. Abi yalnız çok tehlikeli değil mi aşağı gitmek böyle? İnanılmaz tehlikeli. Bir fren yapsa, bir böyle direksiyonu bir kırsa sağa sola anında aşağı uçacak. Hızlancılardan geçiyor ve uçuş geldi. Bakıyoruz, yere düştüğünde anında fren yapması lazım. Yani, e, gittiği noktaya kadar yapmayacağız. Hani öyle yapıyoruz ya bazı uçmalarda. Burada yapamayız. Denize düşer çünkü. Anında fren ve nerede durursa. Evet, durdu bakın anında. Arabayı yalnız mahvettik ha. Mercedes E altmış üç epey bir iyi uçtu diyebilirim sizlere. Gerçekten çok başarılıydı. Bakalım E altmış üçü Mercedes'i geçebilecekler mi? Kaptanla devam ediyoruz. Kaptan hoş geldin. Örümcek abi hoş bulduk. Ya M üç en sevdiğim araba biliyor musun? Var ya muhteşem ya. Çok hızlı gidiyor bu araba. Bayağı da seviyorum. Rengi de muhteşemmiş. Aynen aynen, bayağı bir güzel M üç. Ee, bakalım bugün M üç ne yapacak? B M W M üç karşınızda, hem de yeni kasası bu iki bin yirmi model bir M üç arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak uçma parkurunda. Şu an için uça uça gidiyor. Haydi bakalım. Dikkat. Aman. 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 Abi toparlaması lazım. Toparlaması lazım. Toparlaması lazım bu saatten sonra. Toparlasa neye yarar? Abi bu nasıl hata ya? Çok hızlı gitti arkadaşlar ya. Çok hızlı gitti ya. Kaptan yapma bunu dostum ya. Suyun içine de gidersin böyle.
Lop gitti. Ve diskalifiye oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Yani M üç belki de günün en favori arabalarından bir tanesi olmasına rağmen diskalifiye oldu. Evet, Flash izleyeceğiz. Hyundai Sonata iki bin yirmi model. Yalnız Hyundai'de ne araba yapmış böyle ya. Arkadaşlar inanılmaz bir şey bu araba. Arka taraf falan görüntüsü çok böyle sportif duruyor. Gerçekten feci bir araba yapmışlar Hyundai Sonata. Ön tarafı biraz gıcık ama arkası çok güzel arabanın. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak? Flash'ı izliyorsunuz. Uçma parkurundayız. Pahalı lüks arabalar ile. Şimdi iyi hızlan. Hızlandırıcılardan geç, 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 geç ve uçuş geldi. Woohoo! Uçuşa bakın. Yalnız iyi uçuyor ha. Düşeceği yeri çok merak ediyorum. Ve düştü. Fren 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 fren. Tamam. Nerede durursa orada duruyor biliyorsunuz. Gerçekten iyi uçtu. Bakın Mercedes E altmış üç kadar olmasa da ee, mükemmel bir uçuş gösterdi. Devam ediyoruz Recep abiyle. Recep abi hoş geldin. Lan oğlum hoş bulduk. Ne yapıyorsun lan? İşte uçma parkına mı getirdin bizi? Vallahi çok korkuyorum ama yükseklerden ya. Recep abi ne korkması ya. Her gün geliyoruz ya. <laughs> Sürekli geliyoruz. Daha hala korkuyor musun? Alışamadın sanki. Ve Recep abi R S beş kullanacak. Arkadaşlar bu araba çok hızlı bir araç. Normal A beş değil bu yani. R S beş. İnanılmaz hızlı. Bakalım R S beş nasıl bir performans gösterecek Recep abiyle göreceğiz. Şu an birinci en uzağa uçan Batman ve Mercedes E altmış üç A M G. Bakalım e, R S beş onu geçebilecek mi? Şu an için iyi gidiyor. Hızlandırıcılardan geçiyor. Recep abinin performansı. Uuu, fena. Uçuşa bakın. Vay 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 vay. Şu an Hyundai Sonata'yı da göremiyorum. Hiçbirini göremiyorum. Neredeler? Ha gördüm gördüm gördüm. Aa çok gerisine düştü. Fren fren fren. Abi çok gerisine düştü bunların ya. Baksanıza. Adamlar nerede? Mercedes E altmış üç birinci sırada. Hyundai Sonata ikinci sırada. Üçüncü sırada R S beş ve B M W M üçte biliyorsunuz diskalifiye oldu. Baldi <laughs> Recep abi geçebilecek misin?
Ya ya neyse R S beş onu geçeriz ya. Jaguar Jaguar Allah süper araba. Hadi bakalım. Recep abi geçecek ya ben. Neyse Recep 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 abi de yanlış söyledim ya. Neyse hadi bakalım. Şuradan bir atlayayım çok güzel. Bir de atlayayım. <laughs> Çok güzel ya. <laughs>
<laughs> Baldi sus ya. <laughs> Ya bu gıcık oluyor bunun konuşmasına. <laughs> Şu an devam ediyor. Gerçekten Jaguar X E iyi gidiyor bakalım. Gittiği kadar uçabilecek mi acaba? Hızlandırıcılardan geçiyor. Hop ve atlayış geldi. Bakalım Jaguar X E bugün nasıl bir atlayış sergileyecek? Yalnız Recep abiyi geçecek gibi duruyor. Vallahi geçiyor mu? Recep abiyi tam arkasına düşecek gibi.
Ve fren zamanı. Recep abi geçti. Vallahi Baldi geçti. <laughs> Recep abi geçti. Ama Mercedes ve Hyundai Sonata'yı geçemedi. Mercedes E altmış üç A M G hala birinci sırada. Örümcek'le devam ediyoruz. Nissan üç yüz yetmiş Z karşınızda. Çok güzel bir araba biliyorsunuz. Bayağı bir performanslı. Spor arabalardan ve aynı zamanda pahalı ve tabii ki de lüks bir araç. Bakalım bugün neler yapacak göreceğiz. Örümceğin performansını merak ediyorum. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Çünkü en uzağa uçanı seçeceğiz bugün arkadaşlar. Mesela ben M üç derdim ama <laughs> yani ben olsam, yorum yazan olsaydım M üç yazardım. O da gitti diskalifiye oldu. Yanlış bir seçim oldu. Bakalım sizin favori arabanız bugün ilk sırada yer alabilecek mi? Şu an birinci sırada hala Mercedes E altmış üç A M G var. Bakalım göreceğiz. Nissan üç yüz yetmiş S. Oo, fena uçuyor yalnız. Fena uçuyor. Nereye uçacak? Abi dur bir dakika. Oo, geçecek gibi sanki. Vallahi geçecek gibi. Hyundai Sonata'nın tam arka tarafına geliyor. Ve abi yapma bunu. Bak minnacık fark ile. Görüyor musunuz? Hyundai Sonata'nın azıcık gerisinde kaldı. Ama muhteşem uçtu örümcek Nissan üç yüz yetmiş S ile, tebrik ediyorum. Ve şimdi Rolls Royce Wraith'la devam ediyoruz. Biliyorsunuz Rolls Royce'larda kapı tersine açılıyor arkadaşlar. Normal <laughs> araçlardaki gibi değil. Yine İngiliz gıcıklığı. Direksiyonları sağda olur. Kapıları ters açılır. Bu da Rolls Royce İngiliz yapımı bir araba. Her şeyleri ters adamların bizlere. Şu an için Rolls Royce Wraith karşınızda. Jet Bull izliyorsunuz. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Şu an için aşağı doğru bayağı bir hızlı gidiyor. Yani M üç gibi gidiyor. M üç gibi de diskalif olmasın da. Yok, iyi kontrollü gidiyor ama. İyi, iyi, güzel güzel güzel. Jet Bull geliyor. Hızlandırıcılardan geçiyoruz. Ve şimdi ooo, iyi gidiyor ha. Vallahi iyi gidiyor. Ben söyleyeyimse bu araba ee, ilk üçe girer. Bak bu araba ilk üçe girer. Girer mi? Hayır. Çakılacak. Vallahi çakıldı. Abi en sonuncu. İlk üç dedik, adam en sonuncu. <laughs> Arabanın haline bakın. Abi ne hale geldi araba. En sonuncu yalnız şu an. Hiçbirini geçemedi. Ha birini geçti. M üçü geçti. O da suyun içinde zaten. Diskalifiye oldu. Ve devam ediyoruz. Son arabamız sanırım Toyota Crown. Bu araba çok özel bir araba. Bu araçlar, bu Crown falan arkadaşlar genelde Çin'de kullanılıyor sadece. Toyota'nın bu serileri. Yani ülkemizde bu arabalardan yok diye biliyorum. Başka ülkelerde de pek fazla yok ama Çin'de bu araçlar çok kullanılıyor. Böyle şirketlerin patronları, müdürleri falan bu arabalara biniyor genelde. Yanlış hatırlamıyorsam bir yerde öyle görmüştüm.
Yani her yerde görebileceğiniz bir araba değil. Sadece Çin'de yoğunlukla kullanılıyor Toyota Crown. Çünkü Crown, bunların logosu da farklı normal Toyota'lardan. Ön taraf logosu. Arka arka Toyota ama ön taraftaki logoyu görmüşsünüzdür. Toyota logosu değil. Farklı bir seri. Yani Brabus gibi düşünün. Mercedes'in Brabus gibi. Şu an uçuş geldi bu arada. Çok konuştuk. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Toyota Crown gidiyor. Abi ilk üç geliyor. İlk üç geliyor. Hatta ilk iki gelebilir. Ve fren yaptı. İlk dörde girdi. Güzel bir atlayış ama. Gerçekten tebrik ediyorum Demir Adam'ı. Arabadan indi mi? İndi, güzel. Arkadaşlar bugün gerçekten çok iyiydi. Bugün pahalı lüks arabalarla uçma parkuruna geldik. Bir kişi diskalifiye oldu, M üç ve bugünün en uzağa atlayanı tebrik ediyorum. Ve yazanları da tebrik ediyorum. Mercedes E altmış üç ve Batman bugün birinci oldu. Çok iyi uçtu gerçekten. Bayağı bir iyi uçtu. İkinci sıradan Hyundai Sonata var. Üçüncü sıradan Nissan üç yüz yetmiş S. Dördüncü Toyota Crown. Orada diğer yine ise beşinci arabamız Jaguar, altıncı R S beş, yedinci de Rolls Royce, diğeri de diskalifiye oldu zaten. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım favori arabanız ilk sıralardan bir yerde yerini almıştır. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.